Şimdi sizlerle e, izometrik görüntü almayı ve kesit almayı görmeye başlayacağız. Yani artık teknik resmin detayına girmeye başlayacağız. E, yapacağımız işlem aslında çok zor değil. SolidWorks'u ilk açtığınızda gelen şu toolbar yerine teknik resmi, onun yerine alttan sekmelerle detaylandırma ve yerleştirmeyi göstere geçeceksiniz. Bakın teknik resmin detayları bunun içerisinde. Birinci seçeneğiniz bu. İlk yapacağımız işlem model görünümüne basarak izometrik görüntüyü oluşturmak. Bakın model görünümüne bastığım zaman diyor ki görünüşlerden herhangi birine dokun. Ona göre izometriyi sağı solu çıkartayım. Ben diyorum ki bana izometrik görüntüyü ver. Getirip dokunduğunuz yere izometrik görüntüyü atacak. Kağıdı biraz büyük seçseymişiz keşke. Önemli değil. Sonra diyorum ki bu izometrik görüntüyü de renkli göster. Ben öyle istiyorum. Ve ondan sonra sayfaları tekrar bir hizalayayım. Şunu biraz aşağı alayım. Birazdan kesit alacağım. Bunu da biraz sağa alayım. Evet. Kesitler konusunu işleyeceğiz şimdi. O yüzden kesit görünümlerinin hepsini tek tek anlatmaya çalışacağız. İlk göreceğimiz kesit lineer kesit. Gelip istediğiniz yerden kesit alabilirsiniz. Bakın geldim, bir çizgi çizdim ve buradan taranmışı direkt bana kesit olarak çıkıyor. Gizli çizgileri kapatıyorum doğal olarak. Bakın çizgiyi çektiğim yerden bana kesit aldı. Bu kesit görünümün dilersem bakış yönünü değiştirebilirim. Yenileye bastığınız zaman bu sefer tersten bakışla çizecektir. Şimdi bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Şu anda fark etmediniz ama şu an yapacağım değişiklikle fark edeceksiniz. Değişiklikten kastım ne? Siz kesit aldığınızda bu çizgiyi istediğiniz gibi taşıyabiliyorsunuz. Bakın getirdim, buraya bıraktım ve güncelle dedim. Bu sefer delikler büyük oldu ve bu yönden baktığı için kesit değişti. Şimdi tersine çevir diyorum. Bakın okların baktığı yöne göre kesit nasıl değişiyor görüyor musunuz? İsterseniz okların kesit harflerini dilediğiniz harfe atayabilirsiniz. B, C ne istiyorsanız. Bu okların kendi uçlarıyla oynayabilirsiniz. Her türlü ayarlamayı yapabileceksiniz. Bunları göreceğiz. Üstüne yazılar yazabilirsiniz. Kısmi kesitler alabiliriz. Sadece o bölgeye göre. Birçok işlem yapacağız ama bu arada taramayı açıp kapatabilirsiniz. Ne kadar derinlikte kesit alacağını, yani buradan başlasın, bu seçeneğin ne olduğunu anlatıyorum. Buradan başlasın ama sonuna kadar gitmesin. Burayla şu dilim arasında alsın gibi kesitler alabilirsiniz. Ama temelde kesit, yani kesit görünümünü direkt section view almak bu kadar kolay. Alt seçeneklerini birazdan anlatacağız. Bu filmde değil. Kesitle ilgili konuyu bitirmeden önce size son bir uyarıda bulunacağım. Bunu siliyorum. Hiç kesit almamışım gibi. Kesit alırken hizalarsanız, mesela geldiniz şuraya hizaladınız ve kesiti aldınız.
Kısmi kesit aldım. O yüzden şunu şimdilik sileyim. Yataydan alayım yine. Yer sıkıştırmayalım. Bakın geldim, dedim ki tam da şunun hizasından alıyorsunuz şans eseri. Yani kesit almaya başladığınız yer bir yere denk geliyor. Ve aldınız. Tersten bak. Şu yönden buraya kesit aldım. Ve diyorum ki ben bu oku hareket ettireyim. Şu şekilde hareket ediyor ama eğer gelip de özellikle bir yere kilitlerseniz o zaman hareket etmeyecek. Yani kasti olarak bir yeri yakalarsanız gelip şu çizgiyi tam hizasından ya da bu çizgiyi, o zaman bu hareket etmeyecek. Bu arada şu kırmızı alan güncelleyin demek görüntüyü. Şu trafik ışığına basmanız gerekiyor. O yüzden lütfen dikkat edin. Özellikle bir yere kilitlemeyin. Böylece kesitte kimse oynamaz. Kesitin diğer opsiyonlarını görmek için bir sonraki filmleri izleyin. Ben Haluk Tatar. İzlediğiniz için teşekkürler.